Turistik ziyaretler yapamayan engelli vatandaşlar için harekete geçildi. Yeni yollar, yeni müze uygulamalarıyla tarihi Troya Kalesi engelli vatandaşların da hizmetine sunulacak. Yani engelsiz bir Troya inşa ediliyor.
Burası Çanakkale, görüntüler Dünya Mirası listesinde bulunan Troya Kalesi'nden. Her yıl binlerce kişi Troya Kalesi'ni görmek için buraya geliyor. Ancak kale içerisinde hummalı bir çalışma başlatıldı. O çalışmanın nedeni engelli ziyaretçiler.
Tümüyle engelsiz bir ören yeri.
Engelli vatandaşlar da Troya Kalesi'ni rahatça gezebilsin diye alanda değişiklik yapılıyor. Yollar engelliler için kolay ilerlenebilir hale getirildi. Müzenin içinde de yine engelli vatandaşlar gözetilerek yeni düzenlemeler olacak. Görme engelliler duvarlara dokunabilecek, işitme engelliler için de el işaretleriyle bilgilendirme sistemi kurulacak.
Yürüyemeyen ziyaretçi, duyamayan ziyaretçinin ören yerini dolaşacağı tümüyle engelsiz bir Troya'nın e, ziyaret e, e, projesini başlattık.
İlk kez yapılacak engelsiz gezi alanıyla engelsiz bir Troya oluşturulacak. Çalışmaların büyük bir kısmının bu yıl sonunda tamamlanması planlanıyor.